Okulumuz İlhan Oğuz Ticaret Meslek Lisesi bin dokuz yüz doksan üç yılında eğitim öğretime başlamıştır. İki katlı ve on altı dersliktir. yirmi altı öğretmen kadrosu bulunan okulumuzda üç yüz otuz altı öğrenci öğrenim görmektedir. Okulumuzda bilgi çağında bilginin önemini kavrayıp kullanabilen, kendine güvenen, ne istediğini bilen, kişilikli, kendisine ve başkalarına değer veren, okulu ve öğrenmeyi önemseyen, moral ve ahlaki değerlere sahip çıkan, yeteneklerinin farkında olan, çevresiyle iletişim kurabilen, mantıklı düşünen, estetiğe önem veren, ülkenin ekonomisinin şiddetle ihtiyaç duyduğu kaliteli mesleki elemanlar yetiştirmek misyonuyla eğitim öğretim faaliyetleri yürütülmektedir. Okulumuzda iki adet bilgisayar laboratuvarı, çok amaçlı salon, kütüphane bulunmaktadır. Okulumuz yemyeşil bahçesiyle, fiziki yapısı ve donanım imkanlarıyla eğitim ve öğretime elverişli bir konumdadır. Okulumuzda Anadolu Ticaret Meslek Lisesi bünyesinde bir sınıf bulunmaktadır. Anadolu Ticaret Lisesi kısmına öğrenci kayıtları orta öğretime geçiş sınavlarına göre yapılmaktadır. iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında orta öğretime geçiş sınavı taban puanı iki yüz seksen dokuz olmuştur. Ticaret Meslek Lisesi'nde ise diploma notuna göre bir sıralama yapılarak kayıt sırası oluşturulmaktadır. Okulumuzda muhasebe ve finansman alanı ve bilişim teknolojileri alanı olmak üzere iki alan mevcuttur. Anadolu Ticaret kısmında sadece muhasebe ve finansman alanında olmak üzere İngilizce ağırlıklı eğitim verilirken, Ticaret Meslek Lisesi'nde muhasebe ve finansman ve bilişim teknolojileri alanında eğitim verilmektedir. Öğrencilerimiz dokuzuncu sınıfta tüm okul türlerinde ortak olan derslerde, onuncu sınıfta alan seçimi yaparak ilgili alanda ortak derslerde öğrenim görmektedirler. on birinci sınıfta ise mevcut dallarda mesleki bilgilerini geliştirmektedirler.
on ikinci sınıfta işletme eğitimi görerek mesleki bilgilerini uygulama şansı bulmaktadırlar. Öğrencilerimiz işletme eğitimlerini ilçemizde bulunan fabrikalar, özel kamu kurum ve kuruluşlarında tamamlamaktadırlar. İşletme eğitimi süresince kendilerini iş yaşamına hazırlar, maaş alırlar ve sigorta başlangıcı yapmış olurlar. Muhasebe ve finansman alanında öğrenim gören öğrencilerimiz muhasebe işlemleri, muhasebe programları, bankacılık işlemleri, dış ticaret işlemleri, on parmak klavye kullanımı ve ofis programlarını ileri düzeyde öğrenerek meslek yaşamına hazır bir şekilde mezun olurlar. Üniversiteye yerleşmelerde ise muhasebe, bankacılık, dış ticaret ve ilgili bölümlere ek puanla yerleşirler. Bilişim teknolojileri alanında öğrenim gören öğrencilerimiz temel bilgisayar kullanımı, bilgisayar bakım ve onarımı, ofis programları, web tasarım programları ve dillerini öğrenirler. Üniversiteye yerleşmelerde bilişim teknolojileri öğretmenliği, bilgisayar mühendisliği ve ilgili alanlara ek puanlı yerleşirler. Tüm öğrencilerimizin meslek yüksekokullarına sınavsız geçiş hakları vardır. Ayrıca isterlerse alanlarından farklı bölümlere de diğer tüm adaylarla aynı şartlarda başvurabilirler. Okulumuz ilçemizin başarılı okulları arasında gösterilmektedir. Okulumuzdan mezun olan öğrencilerimiz üniversiteye giriş sınavlarında gösterdikleri başarılarla Türkiye genelinde ilk on ticaret meslek lisesi arasında yer almaktadır. Bu yıl yapılan Y G S sınavında Anadolu Ticaret on ikinci sınıf öğrencilerimizin hepsi yüz seksen puan barajını geçerek bizleri bir kez daha gururlandırmışlardır. Okulumuz ayrıca ilçe ve il genelinde yarışmalar ve sportif aktivitelerde kazandığı başarılarla dikkat çekmiştir. Okulumuz geziler ve sosyal aktiviteler yönünden aktiftir. Her yıl bütün öğrencilerimizin katılımıyla il içi ve il dışı geziler düzenlenmektedir. Sevgili öğrencilerimiz, ülkemizi mutlu yarınlara taşıyacak sizler bizim için değerlisiniz. Hepimizi okulumuza bekler, okul seçiminde vereceğiniz kararın siz ve aileniz için hayırlı olmasını dileriz. Hoşça kalın.